Merhabalar, bugün üç günde üç Avatar video serisinin sonuncusu olarak Toprak Ulusu'nu anlatacağım. Umarım bu yaptığım hoşunuza gitmiştir. Başlamadan önce abone olup paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Destekleriniz için teşekkür ederim. Rava döneminde her topluluk gibi Ateş Ulusu'nun ataları da aslan kaplumbağaların sırtında yaşıyorlardı. Ama hepsi bu yaşam biçimini tercih etmedi. Bir kısmı aynı ilk Avatar Wan'ın hayatında gördüğümüz Ateş Ulusu'nun ataları gibi yiyecek bulmak için dışarı çıktıklarında bükme gücünü alıyorlardı. Ama sonra aslan kaplumbağasına geri dönüyorlardı. Ama diğer kısmı göçebe hayat yaşamayı tercih etti ve vahşi dünyada dolaştılar. Bu göçebe hayat yaşayan topluluk ellerinden geldiğince tek bir yerde kalmaya çalıştılar. Bir göçebe kabilesi Lady Tianhai ruhunun koruması altında kalıcı bir şehir inşa etmeye başardılar ve burası ileride Batı Toprak Krallığı olarak anılacaktı. Bu dünyada yaşayan ilk insanların kurdukları şehirde aynı aslan kaplumbağaların sırtındaki gibi kaleler inşa edildi ve bu yapılaşma ülkenin kültürünün bir parçası haline geldi. İlk avatar olan Wan ruh portallarını kapattığında aslan kaplumbağasından ayrılan toprak ulusunun ataları bir şehir kurdular ve artık göçebe olan toplulukta yerleşik bir şekilde yaşamaya başladı. Kısa süre sonra ilk Toprak Krallığı vatandaşları büyük büyük savaşlar yapmaya başladılar. Savaş silahı olarak ilk icat ettikleri büyük toprak daireleriydi. Ya bunu nasıl çevireceğimi bilemedim. Mantıklı çeviri toprak dairesi olarak geldi bana. Resmini koydum, siz anlamışsınızdır zaten. Avatar Wan Toprak Krallığı'ndaki savaşa müdahale ettikten sonra hayatını kaybetti. Tek kültürün ortaya çıkıp hüküm sürdüğü diğer ulusların aksine Toprak Krallığı o kadar büyüktü ki bağımsızlık ve hakimiyet için birçok savaş oldu. Böylece ortaya birçok kültür çıktı. Kuzeydoğu'da toprak bükücüler kayaların içine küçük bir şehir yaptılar. Madencilik ve parıltılı taşların ticaretini yaparak giderek büyüyen bir şehir oldu burası. Artık insanlar bu yeraltı şehirlerini terk ettiler ve yüzeydeki yeni güçlü şehir Ba Sing Se kurulmuş oldu. Batı'da ise birbirlerine aşık olan Oma ve Shu isminde iki genç toprak bükme tekniklerini direkt köstebeklerden öğrendiler ve olağanüstü güçlü bükücüler haline geldiler. Ama ikisinin dahil olduğu köyler savaş halindeydi. Bu iki bükücü gizli gizli buluşabilmek için toprak bükerek mağaralar yaptılar. Bu savaş ortamında Shu maalesef öldürüldü. Sevdiğinin ölmesinden dolayı çok üzülen Oma toprak bükme gücünü kullanarak iki köy arasındaki savaşı bitirdi ve köyleri birleştirdi. Bu yeni inşa edilen şehre Omashu adı verildi ve bu şehir ileride çok güçlü olacaktı. İlk kurulan şehir olan Lady Tianhai şehri de gelişip büyümeye devam etti. Güneyde de bazı göçebeler büyük bir çığır açarak Siwong çölünü evleri haline getirdiler ve kum bükmeyi öğrendiler. Böylece kum bükme kabileleri kurulmuş oldu. Kum bükücüler antik zamanlardan beri orada yaşamış insanlar olarak tarihe geçtiler.
Zamanla Ba Sing Se hükümdarları giderek güçlendiler ve diğer toprak ulusu liderleri bu hükümdarlara boyun eğmek zorunda kaldılar. En sonunda Ba Sing Se'nin bir yöneticisi bu birleşme savaşlarına son verdi ve kendi krallığını ilan etti. Böylece Toprak Krallığı'nın ilk kralı olmuş oldu. Bu büyük zafere rağmen Toprak Kralı krallığının büyüklüğü nedeniyle merkezi otoriteyi bir türlü sağlayamadı. Sonuç olarak Toprak Krallığı'nda belli yerler yarı özerk bir şekilde kaldı. Zamanla Toprak Kralı'nın gücü gerçekten çok fazla artsa da tüm krallığı bir türlü kontrol altında tutamadılar. Mesela Siwong Çölü gibi bazı bölgeler merkezden çok uzaklardı ve yönetilmesi bu yüzden zordu. Bu merkezi kontroldeki bozukluklar Toprak Krallığı'nda kanun kaçaklarının normal karşılanmasına sebep oldu. İnsanlar için suç işlemek gayet olağan bir şeymiş gibi geliyordu çünkü çoğunlukla cezası yoktu bu işlerin. Bu kadar kargaşa olmasına rağmen Ba Sing Se mutlak gücü elinden hiç bırakmadı. Daha sonra Ba Sing Se'ye Banti kabilesinden bir grup geldi ve ülkenin ilk bilgeleri oldular. Zaman geçtikçe Toprak Krallığı bilgeleri manevi meselelerle ilgilenmeyen, sadece güç isteyen insanlara dönüştüler ve bu ülkedeki yolsuzlukların artmasına neden oldu. Toprak Kralı döneminde yaşamış avatarlarla iyi müttefikler olmuşlardı. Bu iki tarafın da işine yaramıştı, birbirlerine yardım etmişlerdi. Mesela Yang Chen zamanında Toprak Krallığı zengin bir ülkeydi. Lady Tienhai şehri bayağı bir gelişmişti ama Lady'nin ölümüne neden oldukları için felakete uğrayacaklardı. Buna Yang Chen engel oldu ve oraya saldıracak ruhla bir anlaşma yaptı. Daha sonra beşinci ulus olarak bilinen karışık topluluk olan korsanlarla anlaşma yapan Yang Chen onların Toprak Krallığı'na saldırmalarına engel oldu. Uzun bir süre refah bir dönem geçiren krallık Avatar Kuruk zamanında bayağı sıkıntıya girmeye başladı. Kuruk'un kaygısız yaşam tarzı ve otuz üç yaşında ölmesi, daha sonra gelecek Avatar'ın bir türlü bulunamaması suçluların cesaretlenmelerine ve daha fazla olaylar çıkartmalarına neden oldu. Bazı Dafei isyancıları birleşti ve Sarı Boyun ayaklanmasını başlattılar. Bu ayaklanma ülkede büyük bir tahribata neden oldu. Krallık bu isyanı bastırmak yerine uzak bölgeleri bayağı başıboş bıraktılar ve uçan operanın suç ağı bayağı ülkenin her yerini sarmıştı. Hatta o kadar güçlendiler ki kralla pazarlığa bile oturabileceklerdi neredeyse. Bu arada beşinci ulusun lideri de Yang Chen'le imzaladığı anlaşmayı bozarak Toprak Krallığı'na saldırılar düzenlemeye başladı. Liderler bu düzensizliği engellemek için pek bir şey yapmıyorlardı. Kuruk'un toprak bükme hocası Avatar'ın görevini üstlenip bir şeyler yapmaya çalışıyordu ve kendisine geniş kapsamlı siyasi bir ağ kurdu.
Jianzhu bu isyanları bastırmada bayağı başarılı oldu ve karşısına kim geçtiyse yok ediyordu. Daha sonra yeni avatarın Yun adında bir çocuk olduğunu ilan etti. Ülke daha da iyiye gitmeye başlamıştı bundan sonra. Ama Yun avatar değildi, avatar olacak kişi Kyoshi'ydi. Burada Kyoshi'nin yaşadıklarını anlatmayacağım. Merak ediyorsanız karta tıklayarak orada neler yaşadığını öğrenebilirsiniz. Kyoshi zamanında Çin isminde bir lider isyan çıkarttı ve bu isyan bayağı bir başarılı oldu. Geride Ba Sing Se ve Kyoshi'nin yaşadığı ada dışında her yeri işgal etmişti Çin. Çin'in Kyoshi tehdidi onun sonu oldu. Kyoshi yarım ada olan ve ileride Kyoshi adası olarak adlandıracak yeri anakaradan koparttı ve Çin'in ölümüne neden oldu. Kyoshi Savaşçıları topluluğunu kuran Avatar o dönemde Toprak Krallığı'nın gizli polis teşkilatı olarak da Dai Li'yi kurdu. Bu teşkilat güçlü bükücülerden oluşuyordu ve Toprak Krallığı'nın çıkarları doğrultusunda hareket etmeleri için kurulmuştu. Ama ileride Toprak Krallığı'na ihanet edip Azula'nın buyruğu altına gireceklerdi. Toprak Kralları otoriteyi yeniden almak için pek bir uğraşa girmediler ve sürekli yanlarındaki insanlara yetkiler verdiler. Bu insanlar da aldıkları yetkileri zenginliklerini arttırmak için kullandılar. Bu yüzden yarı özerk olan yerler bayağı ayrı bir krallık gibi olmuşlardı. Toprak Krallığı bu kadar düzensizliğe rağmen zengin ve güçlü bir ülke olmayı başarabilmişti bir şekilde. Ateş Ulusu savaşı başlattığında Toprak Krallığı'na kuzeybatısından saldırdı. Bu saldırıları Sozin'in ölümünden sonra az da olsa yavaşlatabilen Toprak Krallığı engelleyemedi. Birçok insan Ba Sing Se'ye kaçmak zorunda kaldı. Artık Ba Sing Se birçok insan için güvenli bölge olmuştu ve işgal edilemeyecek şehir olarak adlandırılıyordu. Ba Sing Se'deki son kral öldükten sonra oğlu daha dört yaşında tahta geçti. Bu Toprak Krallığı için kötü bir olaydı çünkü çocuk kralı artık bir kuklaydı. Long Feng, dahiliyi kullanarak ülke yönetimini ve ticareti etkisi altına aldı. Savaş hakkındaki bilgileri bastırdı. Bu kısmı zaten dizide gördük, o yüzden üstünde çok durmayacağım. Önce General Iroh şehri kuşattı ve neredeyse işgal edecekti. Oğlunun ölümünden sonra kuşatmayı kaldırdı. Bu kuşatmadan yıllar sonra Azula başarılı bir şekilde şehrin yönetimini ele geçirdi ve kral artık sürgün bir hayat yaşayacaktı. Savaş bittikten sonra tekrar başa geçen kral Ateş Lordu ile bir anlaşma imzaladı. Bu anlaşmaya göre Toprak Krallığı'nda yaşayan ateş kolonileri artık Ateş Ulusu'na geri döneceklerdi. Ama kolonilerde yaşayan insanlar orayı terk etmek istemiyorlardı. Çünkü nesillerdir orada yaşıyorlardı ve orası artık onların evleri olmuştu. Buna hak veren Zuko kolonilerin orada kalması gerektiğine karar verdi ve anlaşmayı bozdu. Ama Toprak Kralı ülke sınırları içerisindeki otoriteyi sağlamak için bu anlaşmanın bozulmasına karşı çıktı ve ordusuyla kalan koloninin olduğu yere gitti. Koloniyi oradan zorla sürecekti. Zuko da orada yaşayan insanları korumak için ordusunu oraya götürdü. Böylece Toprak Krallığı ve Ateş Ulusu tekrardan savaşa girmiş oldu.
Bu savaş Aang'in direkt müdahalesiyle hemen bitti ve Cumhuriyet şehrinin temelleri atılmış oldu burada. İleride birçok kişi yeni bir başlangıç yapmak için bu şehre gitti. Daha sonra Korra serisinde gördüğümüz gibi Toprak Kraliçesi Zaheer tarafından suikaste uğradı ve krallık kaosa sürüklendi. Avatar'ın burada ağır yaralanmasından sonra şehirdeki düzeni Kuvira sağladı. Gücü elde eden Kuvira artık bütün Toprak Krallığı'nı yönetmek istiyordu ve birçok destekleyicisi vardı. Kuvira Cumhuriyet şehrine saldırdığında Korra tarafından engellendi ve şehrin ortasında bir ruh portalı açıldı. Kuvira'nın yenilgisinden sonra Kral Wu monarşik sistemi değiştirip demokratik bir sistem getirme kararı aldı ülkeye. Toprak Krallığı artık seçime gidecekti. Sistemdeki bu değişikliğe karşı çıkacak kişiler olsa da Wu bu kararında netti. Toprak Krallığı hakkında bulabildiğim bilgiler bu kadardı. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim.